Kurumuş oyun hamurumuzu tekrar nasıl yumuşatabiliriz? Bununla ilgili çok e, araştırdım. E, çok denedim nasıl yapabilirim diye. Çünkü e, bir yarım saat açık kalınca kuruyor, tekrar kullanılmıyor. Sürekli yeni oyun hamuru almakta çözüm olmuyor. En son denediğim, bulduğum yöntem şu. Oyun hamurumuzu zaten kuruduğu için parçalanıyor. Şöyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Ve bu parçaları dolduruyoruz. Genelde kabına sığmama e, ya da sebep oluyor bu parçalara ayırmak ama e, bastırabiliriz olabildiğince. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Bu kadar küçük parçalara ya da daha küçük parçalara ayırdıktan sonra oyun hamurumuzu elimle musluktan suyu alıp şöyle serpiştiriyorum. Ee, yani ekmek ıslatır gibi değil, biraz daha fazla. Bunu da kendim e, denedim. E, çok mu oldu, az mı oldu? Genelde azdan çoğa doğru gitmeye çalıştım ki oyun hamuru e, çok fazla yumuşamasın. Ha, yumuşadığında da açık bıraktığımızda o yavaş yavaş suyu buharlaşınca yine istediğimiz kıvama da gelebiliyor. Bunu ben dün akşam ıslattım. E, bu sabah nasıl bir kıvama geldiğini hep birlikte göreceğiz. Bayağı kuruydu, artık birbirine de yapışmıyordu neredeyse. Şu an bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oyun hamurumuz aldığımız ilk günkü kıvamına gelmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi böyle küçük parçalara ayırdım. İlk denediğimde bunu yaptığımda mesela bu kadar yumuşak olmamıştı. Çünkü çok e, az su serpiştirmişim. Sonra e, hangi e, ne kadar oyun hamurunu ne kadar ıslatmam lazım. İşte küçük kutular var, onlara daha az döküyorum gibi. Bakın çok güzel bir kıvama geldi. Bastırdığınızda şekil çıkıyor ve elinize yapışmıyor. Islattıktan sonra bir ya da iki gün içinde kutuyu tekrar açıp kullanmazsanız o suyunu çektiği için tekrar ya da işte kapaktan dolayı kaçak oluyor. Su tekrar buharlaştığı için kurumaya yine yüz tutuyor. Yani bu kadar yumuşak olmayabiliyor. Tekrar bir miktar ıslatıp belki birkaç saat bekletebilirsiniz. Çok kuruysa bir gece bekletmek işe yarıyor gerçekten. Bu yöntemle bir kutu oyun hamuruyla yıllarca çocuğunuz oynayabilir.